Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ardiyoz yavrular dışarıda, yanlarında kırmızı yavru çarşılı. Bugün sizlerle beraber bütün yavrularımızı bahçeye çıkaracağız arkadaşlar. Gelin bakalım. Gençler. Hop, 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 hop. Bunlar da tüye girmeye başladı. Şu bahçeyi gösterdim mi? Çok aktifler abi. Ayrıyetten büyük ihtimal artık bugün bu yavruları da göndereceğim arkadaşlar. Çarşıları. Yavaş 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 yavaş. Sakin. Yavaş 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 yavaş. Bismillah bismillah bismillah. Allah nazardan saklasın ya Rabbim. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Daha güzelleri siz dostların olsun inşallah. Şimdi gideceğiz. Diğer yavrularımızı çıkaracağız. Bunlar şöyle bir köşeye geçsin bakalım. Şunları böyle yan yana göreyim. Yavaş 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 yavaş. Abi çok tehlikeliler ha. Harbi çok tehlikeliler çarşılar. Nasıl uçuyorlar biliyor musunuz? Bunlar tam uçum manyağı arkadaşlar. Harbiden bunlar tam uçum manyağı. Hı. Bu yavrularımızı böyle çıkardık. Çünkü diğer yavrular çıkıyor, sıkışıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bazılarını göndereceğiz. Yavrularımız çıkıyor, sıkıntı yok. Daha güzellerini ayırırız. Evet, buradakileri bir çıkaralım bakalım. Gel bakalım sen. Burada da bir yine yavru çerçevemiz var. Tiplerimiz var. Ondan sonra bir dakika bekleyin. Gördüğünüz gibi bütün yavrular bahçede. Nasıl da mutlu oldular. Ara sıra onları çıkarıp bahçeyi göstermek lazım ama galiba... Aa, kırmızı gitti. Kırmızı gitti, kırmızı gitti, kırmızı gitti. <laughs> Riskli hareketler yapıyorlar abi çarşılar. Riskli. Kırmızı gitti. İnşallah gitmez. Gel, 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 gel. İlk defa çıktı ya o dışarıya. Biraz sıkıntılı. Büyümüş de. Ardizolar gitmeyecek. Çarşılar bir tanesi kalacak. Geri kalanları gidecek. Bangoları göndereceğim. Bangoları göndereceğim arkadaşlar. Sıkıntı yani. Başka kümesten geldiler. Dün gördünüz. Sıkıntı yaşıyoruz. İşte inşallah bu yavru gitmez ha. Nerede o? Arkaya gitti. Neyse. Bakalım o gelecek inşallah ya.
Bunlar bizim yavrularımız. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. İkinci videoda büyük ihtimalle eğer göndereceksek videosunu sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Şu an tam kesin bir şey yok ama konuştuk. Anlaşırsak bunları yollayacağız. Gözünüzün yağını demeyin. Şunu gönderme, bunu gönderme demeyin. Çünkü ben zorlanıyorum arkadaşlar. Yoğunluk oluşuyor. Daha bir sürü yavrularımız var şu an kümeslerde. Yani sıkıntı yaşıyoruz. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. İşte, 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 işte. İşte, işte, işte. Öyle, öyle, öyle. Nereye gitti o? İnşallah gitmez. Hadi bakalım hadi. Ay, bu riskli yavru. Çok riskli bir yavru. Kanadı daha önce çıkmadı dışarıya, bu yüzden sıkıntılı. Ufaktan yağmur da çiselemeye başladı. İyi ki dedik yavruları çıkaralım. Vallahi billahi. Hadi gel oğlum, hadi. Hadi gel. Gel. Kaçmazsa iyi olur bakalım. Kaçmaz inşallah ya. Hadi. Hadi atacak, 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 atacak. Hızını almazsa sıkıntı. Aferin, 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 aferin. Hem kırmızılardan şimdi çıkacaklar var. Sarılar büyüyor. Yine öbür siyahlar büyüyor. Yani fazla yoğunluk yaşayacağız arkadaşlar ve işin içinden çıkamayacağız. Ben en çok neye üzülürüm? Yavrular ölürse ben ona üzülürüm arkadaşlar. Gerçekten yavrular ölürse ben çok üzülürüm. Çünkü bu kadar emek verdik. Emeğimiz boşa çıkmaz. Gayemiz bundan yana. Biz diyoruz ki madem ki emek verdik, hakkını alalım. Burada bak mesela yine bir çift kırmızımız var. Büyük ihtimalle kırmızı bekliyorum bunları. Ha, burada bir çift kırmızımız var yine. Bunlar güzel çıkabilir. Burada yine bir çift siyahımız var yavrular. Görüyorsunuz. Ondan sonra ardizolar zaten göndermeyeceğiz. Ardizolar yine yumurtadalar her iki çiftte. <laughs> Burada yine tiplerimiz çıktı. Bir çift tipimiz burada yavru. Ondan sonra bu arada üzücü bir haberim de var. Veliahtın yavrusu maalesef ki tiplerin altına koyduğum Veliahtın yavrusu ölmüş arkadaşlar. Bu üzücü bir haber. Burada yine bir tipimiz var. Burada yine bir çift sarımız var. Yani aralarından seçeceğiz arkadaşlar. İyisi. Burada yine postalarımız var yavru.
Ondan sonra burada yine postalarımız var. Yavru postalarımız. Bir tane. Ondan sonra bunlar yumurtladı göğün akışlar. Ondan sonra kırmızı nakışlı yavrumuz var burada. Bunların altında şimdi yine yumurta var. Onlar bugün yarın çıkacak sarılar. Bunların altında yine yumurta var. Bunların altında yavru var. Bunların altında yumurta var. Bunların altında yumurta var. Yani çok şükür elhamdülillah. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Bunların altında bak, görüyor musunuz? İlk defa bak yavruyu göreceğiz. Değişik bir şey. Siyah beyaz. Bu kara şimşeğin yavrusu. Kara şimşekle aransın. Ben bakalım kuyruğu nasıl? Kuyruğunu görmedim ama kuyruk beyaz gibi görünüyor. İnşallah beyazdır. Beyazsa güzel. Bakalım, nasip kısmet. Yani bazılarını mecbur diskalifiye edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Birileri gidecek, iyileri kalacak. Bu yavru kalacak. Bu yavru bizde kalacak. Aslında Emir dedi ki ya şu siyah çarşılıyı da gönderme o yavruyu. Ama Emir'e kalsak arkadaşlar işimiz zor. Biz kendimiz bazılarını diskalifiye edeceğiz. O sarı yavru, bu sarı yavru mesela çok güzel değil. Şu. Onu da aslında bırakmak gerekiyordu da. Onuyla bu sarıyı çit edebilirdik. Ama erkek mi dişi mi onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle beyazı, kanadı beyaz olan erkektir, öyle görünüyor. Bakacağız. Videodan sonra çekimlerini yapıp göndereceklerimizi göndereceğiz arkadaşlar. İkinci videoda zaten büyük ihtimalle gönderirsem sizlere çekeceğim. Bak mesela fitilli, o fitillinin gözünde sıkıntı çıkmıştı dün. Bakalım bir düzelmiş mi? Bak hala düzelmemiş. Bunlar neyden oluyor arkadaşlar? Yoğunluktan oluyor. Yoğunluk oluştuğu zaman sıkıntı abi. İşin içinden çıkamıyoruz. Bu yüzden bazılarını diskalifiye edeceğiz arkadaşlar. İyilerini yakaladın mı iyilerini bırakacaksın. Bu çifti büyük ihtimalle bırakacağım. Bu çifti göndermeyeceğim. Bu çiftin paçaları çok hoşuma gitti. Bu çift bizde kalacak inşallah. Bu çifti damızlık olarak değerlendireceğiz. Babanın damarı güzel. Bu çifti bırakacağız çarşılardan. Çünkü yine yumurtladılar onlar. Şimdi bundan sonra artık dışarıya da çıkarmamız gerekiyor. Havalar da ısınmaya başladı. Yani anlayacağınız biraz sıkıntılı geçecek ama Allah'ın izniyle üstesinden geleceğiz. Kara kız sabah kalktım bir tane yumurtasını kırmış arkadaşlar. Bismillah. Maalesef ki bozmuştu, kırmıştı. Yok abi bir şey çıkmıyor bunlardan ya. Bilmiyorum yani.
Ama yumurtalar ağır. Acaba daha günü mü gelmedi ya? Çatlama da yok. Şu an kara kızda herhangi bir şey yok arkadaşlar. Kara kızda şu an herhangi bir şey yok. Evet, yavrularımız dediğim gibi bizlerle beraber. O paşanın bana verdiği o bangoları vereceğim arkadaşlar. Onlar gidecek. <coughs> Belki bu aransı da gönderirim. O siyah fitilli konuşacağız. O hakkını verirse onu da belki gönderirim. O dişi dediğimiz kuşu. Bakacağız. Ne olacak, ne bitecek. Hepsi ikinci videoda belli olacak inşallah. Yavrular biraz nefeslensin. Toprakta gezsinler, dolaşsınlar. Şimdi biraz da taş atacağım onun eline. Onları bir araya getireyim. Çok hareketli bu kırmızı ya. Bu tipi göndereceğim. Bu yavruyu göndereceğim. Bu yavru kalsın arkadaşlar. İyisini bırakacağım. Bu tip yavru kalacak. Bu kalacak. Bu sarıyı göndereyim mi göndermeyeyim mi bilmiyorum. O da güzel bir sarı. Bakacağız. Ne olacak, ne bitecek. Hepsini. Geç bakalım. Geç geç toprağa geç. Toprağa geç. Toprağa geç. Toprağa geç. Gençler toprağa geç. Geç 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 geç. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi. Çakçılar var ya, ooo. Ulan uçursam var ya, yemin ederim var ya, bir bölük yapsam bu çakçılardan postaya gerek yok. Ama abi şimdi milleti de kuş sahibi yapmaya gerek yok. Yani millet diyecek ki ya Sezgin bak çakçılı uçuruyor. Herkes başlayacak benim kuşumu yakalamaya. Ne gerek var? Öyle değil mi arkadaşlar? Yoksa yapardık yani, sıkıntı yok. Şimdiye kadar isteseydim kaç tane? 5-6 tane gönderdim. Yani 5-6 tane de bende var. 5-6 tane de yine forluklarda var. Nereden baksan 15-16 tane çakçılı yavru olacaktı. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi yavrularımız komple bahçede. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.